Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abne ve Vahay Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çift dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.